Herkese merhaba. Çok gezdik Kore'de ama sadece şu Gwangjang markete bir videosunu çekmek istiyorum. İlginç bir yer. Belki atarım canım isterse. Şeyi de söyleyeyim, bu YouTube'da sürekli görüyorum işte şu kadar ülke gezdim, bu kadar ülke gezdim seyahat kanalları var ya. Yok Güney Kore'ye girmek çok zor, yok giremezsiniz, yok bilmem. Ya ben bunun biraz tavır ve tip meselesi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ee, tip derken de yüz güzelliğin değil yani. Üstün başın, bavulla mı geldin, sırt çantasıyla mı geldin? Bence bunlara bakıyorlar. Ben eşimle geldim. Ee, ama ayrı ayrı girdik şeye, pasaport kontrolüne. Yani aile olduğumuz belli değildi. Belki Keta'dan görmüşlerdir ama yani ben pasaportu verdiğimde Keta'ya bakmadı bile. Sana baktı mı?
Kimse bir şey sormadı.
Hiç kimse bir şey sormadı. Dönüş biletin var mı? İşte şeyin var mı? Ee, ne o, otel konaklaman nerede? Kaç gün sonra gideceksin? Nereden? Hiçbir şey sormadı.
Ben bildiğim kimliklerimi hazırlamıştım.
Hoş geldin dedi. Hatta şey, parmak izini koyduğun yer bile Türkçe konuştu. Parmak izini tut diye.
Hmm.
<laughs> Ayşenur hatta işaret baş parmağını tut dediği yere işaret parmağı tutmuş. Türkçe söylüyor daha. Ne desin yani?
Vay şok oldum.
O yüzden korkmayın. Üstünüz başınız temiz olsun. Böyle varsa bir işte Apple Watch'unuz, ne bileyim şeyiniz, telefonunuz, güzel bir telefonsa elinizde dursun. Yani adam ben ya adam böyle atırsızı demesin.
Ay yok canım, ona bile baktıkları yok.
Yeter yani, başka bir şey değil. Bence bu işin sırrı bu. Yani ben böyle düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ya bence hiç bakmadı bile, ben öyle düşünüyorum. Yani hiç umursamadı bile. Bilmiyorum nasıl bir problem yaşadım.
Benim Keta'ma böyle gözünün ucuyla bakmadı yemin ederim. Keta'da, Keta'nın da bence red sebebi birincisi fotoğrafı çok kötü koyuyorlar.
Ben ketamı verdim, geri verdi bana.
İkincisi de bilgileri düzgün girmiyorlar. Şeyin Keta onay sisteminin de kafası karışıyor. Yani ona tek tek baktığını düşünmüyorum. Muhtemelen bir robot bakıyordur ona.
Ben ketayı verdim, geri verdi.
Biz Keta'yı gönderdik. beş dakika sonra mail geldi. Keta'yı alın götürün diye. O kadar şey yaptık. Ha, sonra o neydi? Bir şey daha vardı. Pardon. Bir şey daha vardı doldurulan. Covid on dokuz şeyi için.
Ben Q code.
Q kod. Onu da artık iptal etmişler. Yani rahat. Evet, geldik bu arada markete. Evet, normalde üşenirim ama tripoda geçtim şimdi. Ee, evet, Gwangjang Market'in girişi şurası. Şöyle gidiyor. Böyle şeyler satılıyor.
Vericiler.
Hı. Merhaba. Böyle bu kamyonun içinde yüzüyor yemin ederim.
Tteokbokki bu. Netflix'te çıkan ünlü bir kadın var. Bir ileride galiba. Böyle geri gelmiştik. Birazdan ona da gideriz. Nasıl vurdu ya, gördün mü?
Şu tarafta bence.
Evet, şu neydi? Şurayı da bir çekelim şu tezgahda. Turşucu mu? Vay anasını satayım ya. Telefonu şunun içine düştüğünü düşünsene. Tuna gel bunları ye. Tuna gelsin şu tezgahı yesin. Aşkımı oynayandan alacağız değil mi? Ha. Şimdi görürüz. Ya. Bak veriyor kız bak. Thank you.
Ya burada abuk sabuk bir şey yok. Her şey normal.
Gerçekten normal ama ya şu deniz ürüncüler satıyor bence onu ya. Gel gel şeye çıkma.
Aşkım oynayan şu aslında ama ölmüş. Değil mi?
Vallahi kız şeye kür, kürdana taktığında direkt oynuyordu ama. Bazı dükkanlar kapalı, kamerayla izliyoruz sizi bak akıllı olun diyor. Her yer kamera, her yer. Kamera olmayan hiçbir yer yok. Ha, Netflix Lady'nin oraya geldik. Evet, bu abla Netflix'e çıkmış. Buranın starı gibi bir şey. Bu markette çok ünlü bu abla.
Bakalım tezgahını. Aslında sattığı aynı şey. Bir farkı yok da. Burada Netflix'ten şeye çıkmış. Fotoğraf çekelim. Merhaba abla. Abla şu muydu ya? Abla yok galiba şu an. Ha yok, arkadaki. Yok, o da değil. Netflix abla klonlarını bırakmış. <laughs> Evet, sen anlat. Nasıl, beğendin mi Gwangjang Market'i?
Yani bizim damak zevkimize bence mantı dışında çok hitap etmiyor ama güzel yani.
Ya şu salatalar güzel. Aslında yenir. İlk gün burada yedik Netflix Lady'de de. Yani biraz ağırdı. Bak abi yapıştırıyor. Tezgahlar hep aynı ya. O oynayanı bulamadık. Ben şimdi bulacağım sana oynayanı. Evet, Gwangjang Market'e geldik. Şunu temiz bir yerde yemiştik. Burada pis değil de çok yağlı.
네, 잘 있어요. Evet, tteokbokki.
Tteokbokki ilk gördüğümüzde garipsedik de sonradan yedik bir yerde onu. Salçasısını. Gel şöyle gidelim. Ben şeyi, tripodu çantaya attım galiba ha Ayşenur. Şurada iki dakika bakabilir miyiz ona?
Baksana ne yapacaksın?
Alırsam telefonu takarım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, oynayan ee, ahtapot arıyoruz. Ama bulacağız inşallah. Gel aşkım, buluruz gel. Merhaba dayı.
Çok çirkin.
Ha.
Soldaki o şeyde var. Bak, Korean raw beef sliced raw octopus. Aradığımız şey sliced raw octopus. Az önceki kadının dediği gibi. Oha, onun sliced raw octopus otuz iki bin won.
Aşkım ben birinde gördüm, sadece tek bir tane benim.
Siktir et.
Ee, arkadaşlar bu geldiğinde çok kımıl kımıldı. Onun videosunu koyacağım. Çekelim falan derken iyice şey oldu ama yani çok yiyebileceğimizi düşünmüyorduk da ben yedim biraz. Şimdi yine yiyeceğim.
Tamam mı? Ne oluyor Onur?
Bundan Tuna gel, bundan üç tabak ye. Ne istiyorsan ev alacağım sana.
Acı mı?
Ne acısı oğlum. Değişik yani. Mesela şimdi biz gerisini yemeyelim bence.
Bence de yetti bu kadar. Gerisini yemeyelim deyip löpür löpür götürüyorsun. Şaka mısın ya? Ben daha bir lokma yemem.
Demin yediğim çok büyüktü. Oh. Hmm.
Tamam.
Kapattın mı?
Hayır, kapanış.
Ha, kapanış. Tamam, kapanışı yapalım. Arkadaşlar Kore'yi ziyaret edin. Birçok bilet var. Uygun biletler de var. Girebilir miyiz filan diye korkmayın. Buraya gelin, bunu deneyin bence. Seul'e gidin, Busan'a gidin. Busan'da şehitliğimizi ziyaret edin. Hepinizi öpüyorum.
E bizim şeyimiz yok.